Şu yaylanın obasında oturdum, ela gözlü Zeynep'ime vuruldum aman. Ela gözlü Zeynep'ime vuruldum aman. Aman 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 Zeynep'im aman. Gel giriver koluma da gidelim aman. Aman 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 Zeynep'im aman. Gel giriver koluma da gidelim aman. Şu yaylanın uzun olur selvisi, sevdiğimden uzun boylu birisin aman. Sevdiğimden uzun boylu birisin aman. Ela gözlü tatlı dilli Zeynep'im aman. Biniverdin arabama gidelim aman. Ela gözlü tatlı dilli Zeynep'im aman. Biniverdin arabama gidelim aman. Şu yaylanın arkasında evler var, Zeynep'imden başka benim kimim var aman. Zeynep'imden başka benim kimim var aman. Ela gözlü tatlı dilli Zeynep'im aman. Gel biniver arabama gidelim aman. Ela gözlü tatlı dilli Zeynep'im aman. Gel biniver arabama gidelim aman. Sözleri bana ait olan bu türkümü de bütün dinleyenlerime hediye ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.